Hayrola Kenan, neyin var?
Dedemin dişleri dökülmüş. Sağlam dişi kalmamış. Yemek yemiyor. Çok zayıfladı.
Dişleri dökülmüşse bir dişçiye gitsin, dişlerini yaptırsın.
Çok pahalı Fikret Usta, parası yok.
Parası yoksa biz yaparız.
N- nasıl olacak o iş?
Kartonpiyer alçısından diş yapacağız. İçine de biraz beyaz çimento koyduk mu beton gibi olur.
İyi fikir lan, makbule geçer. Hem ucuza kapatmış oluruz böylece. Dede nasılsın?
Nasıl olayım oğlum? Bu dişlerimin yüzünden aç kaldım, açım açım.
İşte biz de onun için geldik dede. Artık dişlerin olacak.
He, ciddi misiniz?
Evet ciddiyiz. Artık dişlerin olacak. Eski günlerine döneceksin.
He, nasıl olacak o iş?
Kartonpiyer alçısından sana diş yapacağız.
Çok sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. <laughs>
Dede ağzını aç, Fikret Usta bakacak.
Dur bir bakayım dişine.
Ne vereyim Fikret Usta?
Bunu al, penseyle tornavidayı ver.
Tamam Fikret Usta.
Tamam, bitti.
Lan ne yaptın dedeme?
Olmadı lan.